İzmir'de 16 yıl sonra bir ön seçim heyecanı. Hava da güzel bugün. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bugün bayramımız var. Güzel bir şenlik yaşanıyor İzmir'de. Herkes mutlu. İnanıyorum ki emek eden arkadaşlar bugün sandıklardan çıkacaklar ve herkes mutlu olacak yani.
Sayın Kılıçdaroğlu'nun İzmir'den ön seçime girmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl bir heyecan kattı partiye İzmir'de?
Tabii genel başkanımız çok özverili bir şekilde örnek bir insan olduğu zaten kesinlikle Türk kamuoyu biliyor. Bir örnek daha sergiledi ve kendi örgütünün içinden ön seçimle milletvekili olmayı herkese örnek bir, bütün partilere örnek bir davranış sergiledi. Çünkü İzmir'den gerçekten bir başbakanı üyelerimiz seçmiş olacak.
Peki Sayın Ali Yılmaz bugünkü seçim sonrasında kendisini hangi sırada görüyor? Bugün kaçıncı sırada çıkacağız buradan?
Ben inanıyorum, ben bu ön seçime çok değer veren, önem veren bir insanım. Örgütüme ve üyelerime çok güveniyorum. Beni birinci sıradan çıkaracaklarına inanıyorum.
Son olarak en çok konuşulan anahtar listeler, anahtar listeler. Sizce Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri özgür iradeleriyle burada oy kullanabilecekler mi? Kullanıyorlar mıdır sizce?
Bence nedir? Anahtar liste herkes özgür iradesiyle kullanıyor. Kendi seçiyor, kendi soruyor. Hiç benim öyle bir anahtar listem yok. İnsanlar ona göre değerlendirip oy veriyorlar.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz. Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.